Bu takım ne oynar? Ya bu takım
CS falan oynar abi.
<laughs> Bu takım her Maç çıkışı iyi bir Valorant'a kaçar.
oynar. Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyorum.
Gene başladı. Gene başladı.
O senin bütün kalbin bende, seni seviyorum dedi, ben de ben de. İstanbul'dayım, güneş tepemde, bambaşka aşklar farklı bedende. Sabah oldu, kıyafetler nerede? Marlboro Gold deva bütün perde. İlk aşkım hani neredesin nerede? Evlenmişsin başka ellerle.
Yapma balta dedim, yapma, sen onu yapamazsın. Sen de o yetenek yok, yapma. Dibine girip ters köşeye atacak kaleci. Sen onu yapamazsın hocam, zor yürüyorsun.
Dağlar hep tutundu dallara, yüzüme gülenler biledir ardından.
Yok bir şey yok ya.
Ekibi toplayalım.
Yok bir şey yok ya.
Yavaş yavaş abi hayran.
Yavaş sana amına koyayım, benden alan var.
Şimdi ise Messi'nin topu Griezmann'a paslayacağını veya Coutinho'ya bir ara pası atacağını mı düşündün? Yine yanıldın.
Her gece dualarım bitmedi rüyalarım.
Arama beni arama tam bu saatte. Aslanlar orada ormanın bahçe. Gözlükler fena sanki Versace. Starda sente hep madde. Arama beni arama tam bu saatte.
Hatalarımın, yanlışlarımın ben de farkındaydım be abi. Yaptığım hataları ben de görebiliyordum. Yüzüme yüzüme vurulmasına gerek yoktu. Hiçbir zaman yaptığım hatanın sonuçlarını yaşamaktan, cezasını çekmekten kaçmadım.
Bukayo Saka. Topu aldı Foden, sever oraları. Foden direkt! Direkt!
Bunlar eleştirir, baban iyi sürer. Onu seviyorum. <laughs> Bütün kızlar hep peşinde. Aşkım çok pardon, don, aşkım çok pardon, don, aşkım çok pardon, don. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz.
Kapımızdan aralıyım, değme kardeş yaralıyım. Hayaletler sarmış etrafımı, ne desem ki anlamam.
Unutma beni. Ayrılık çıktı. Değilim eskisi gibi, ben bırakmışım her şeyimi o yolun başında. Bir yerde görsen beni tanırsın değil mi?
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz.
Yüzüme gülenler bilenir ardından. Sen kaldın içimde bir ben yandım. Boş yere tabi.
One million is the fee. Goddamn, you wanna spend all your money on me. A million's what you need. 1 million is the fee. Goddamn, you wanna spend all your money on me.
Arkadaş bir kere götün kalkmayacak. Götün kalkarsa böyle götünü indirirler.
Bien perra. Bien perra.
Oo, çok iyi kasa atmış. Kasa Porsche'yle basarım.
Bugün de gözyaşı dök. Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Bitti, anladın benim için.
Aynen öyle.
Ben kabul.
Her şeyden haberim.
Doğru Andy de indirdi. Abraham dokunuşuna.
Diye kardeşinde bir problem vardır demişti. Sirkçe'den harika top. Salamakers gole gidiyor. Alexis Salo.
Agi, Agi, Agi gol!
Marka kalite mentalite git üstüne. Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim.
Anasını siktirin evladım. Seni ölüyü sikerim lan. Seni ananı sikerim lan. Anasını siktirin evladım. Ananı sikerim seni.